Japon mitolojisindeki mitlerin kısa ve sıralı özeti. Birinci Izanagi ve Izanami Japon adalarını yaratır. Tanrı ve tanrıça olan Izanagi ile Izanami, okyanus üzerinde karıştırdıkları kutsal mızrak sayesinde ilk Japon adalarını ve doğadaki pek çok varlığı yaratırlar. İkinci Izanami yeraltı dünyasına iner. Izanami ateş tanrısını doğururken ölür ve Yomi adı verilen yeraltı dünyasına gider. Izanagi onu geri getirmek ister ama başarısız olur. Üçüncü Amaterasu mağaraya çekilir. Güneş tanrıçası Amaterasu, kardeşi Susanoo'nun taşkın davranışlarından bıkıp bir mağaraya saklanır. Dünya karanlığa gömülür. Tanrılar onu dans ve eğlenceyle dışarı çıkarmayı başarır. Dördüncü Susano Yamatajnovorochi yılanını yener. Fırtına tanrısı Susano, sekiz başlı dev yılan Orochi'yi yenerek içinden çıkan kutsal kılıç Kusanagi'yi bulur. Beşinci Tsukuyomi ve gece gündüz ayrımı. Ay tanrısı Tsukuyomi ve güneş tanrıçası Amaterasu'nun arası bozulur. Bir daha yüz yüze gelmemek üzere ayrılırlar, bu yüzden gece ve gündüz oluşur. Altıncı Inari bereket ve hasat getirir. Tarım, pirinç ve bereket tanrısı, tanrıçası Inari, insanlara iyi hasat, bereket ve şans getirir. Tilkiler onun habercileridir. Yedinci İmparator Jimmu tahta çıkar. Japonya'nın efsanevi ilk imparatoru Jimmu, güneş tanrıçası Amaterasu'nun soyundan gelir ve ülkeyi birleştirip tahta çıkar. Sekizinci Şeftali Çocuğu Momotaro. Mucizevi şekilde bir şeftaliden doğan Momotaro, hayvan arkadaşlarıyla birlikte kötü yaratıklara karşı mücadele eder. Dokuzuncu Altın Çocuk Kintaro. Kintaro, doğaüstü güçlere sahip altın bir çocuk olarak dağlarda yaşar. Hayvanlarla arkadaş olur ve büyüdüğünde büyük bir samuray olur.